Fatiha Suresi Giriş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adı bu sure konusu nedeniyle Fatiha ismini almıştır. Fatiha bir konuyu, bir kitabı veya başka bir şeyi açan şey demektir. Başka bir deyişle Fatiha bir nevi ön sözdür. Nuzul zamanı ilk nazil olan vahiylerden biridir. Sahih hadislerden Fatiha'nın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nazil olan ilk tam sure olduğunu öğreniyoruz. Bundan önce Alak, Müzzemmil, Müdessir surelerinin bölümleri olan birbirine benzer birkaç ayet nazil olmuştur. Konu: bu sure aslında Allah'ın Celle Celaluhu kendi kitabını, kitabını okumak isteyenlere öğrettiği bir duadır. Okuyucuya şu dersi öğretmek için kitabın en başına yerleştirilmiştir. Eğer samimi olarak Kur'an'dan yararlanmak istiyorsan, alemlerin Rabbine bu şekilde dua etmelisin. Bu ön söz okuyucunun kalbinde alemlerin Rabbinden hidayet dileme, hidayeti ancak O verebilir konusunda kuvvetli istek uyandırmayı amaçlar. O halde Fatiha dolaylı olarak incelemek ve alemlerin Rabbinin bilginin tek kaynağı olduğu gerçeğini kabul etmek olduğunu öğretmektedir. Bu nedenle kişi Kur'an'ı incelemeye ondan hidayet dileyerek başlamalıdır. Konusu nedeniyle Fatiha ile Kur'an arasında ilişkinin bir giriş ve kitap ilişkisi değil, bir dua ve ona cevap niteliğinde bir ilişki olduğu açıkla açığa çıkmaktadır. Fatiha kulun duası, Kur'an ise mabudun kuluna verdiği cevaptır. Kul kendisine doğru yolu göstermesi için Allah'a yalvarır. Allah da Sübhane ve Teala duaya cevap olarak tüm Kur'an'ı onun önüne koyar ve sanki şöyle der: İşte benden dilediğin hidayet. Açıklama bir. İslam kültürü bir kimsenin her işe Allah adı ile başlamasını gerektirir. Eğer bu bilinç bir şekilde ve samimiyetle yapılırsa şu üç güzel sonucu doğuracaktır. Birincisi, bu kişiyi kötülükten uzak tutacaktır. Çünkü Allah Sübhanehu ve Teala ismi onun kötü bir niyeti veya yanlış bir davranışı onun adına, onun adını anarak yapmaya hakkı olup olmadığı konusunda düşünmesini sağlar, sağlayacaktır. İkincisi, kişi meşru bir işe başlarken Allah'ın Sübhane ve Teala adını anarsa onun her hareketi tabiatıyla Allah'ın Celle Celaluhu rızasına uygun yapılmış olur. Üçüncüsü, o kişi Allah'ın yardım ve niyet, niyetiyle karşılaşacak ve şeytanın aldatmalarından korunacaktır. Çünkü kim Allah'a yönelirse Allah da ona yönelir. İki. Bu surenin giriş bölümünde Fatiha'nın bir dua olduğunu belirtmiştik. Dua bize doğru yakarış şeklini öğretmesine işaret etmek bakımından Allah'a hamd ile başlar. İstek ve arzumuzu bir, birdenbire hiçbir giriş yapmadan ortaya koyamayız. Başlamanın en iyi yolu duada yöneldiğimiz zatın yüce konumunu, nimetlerini ve üstünlüklerini sergilemektir. Bu nedenle duamıza Allah'a hamd ile başlarız. Çünkü O bizim koruyucumuz ve bütün tüm üstünlüklerin mükemmele eriştiği varlıktır. Onun yüceliği kabul ettiğimizi ve onun bize verdiği sayısız nimetlere karşı şükretmemizi göstermek için Allah'ı tazim ederiz. Şu noktaya da dikkat etmelidir. Hamd Allah'adır ve hamd yalnızca Allah içindir. Bu ayrım çok önemlidir. Çünkü bu onun yarattıklarından herhangi birine ibadet etme durumunu ortadan kaldırır. Yarattıklarından hiçbiri hamde layık olmadığı için hiçbiri ibadete de layık değildir. Hiçbir insan, hiçbir melek, hiçbir peygamber, hiçbir ilah, hiçbir yıldız, hiçbir put, kısaca onun yarattıklarından hiçbiri bizatihi kendi başına iyi niteliklere sahip değildir. Eğer yarattıklarından biri iyi bir niteliğe sahipse bu Allah tarafından verilmiştir. O halde bağlılık, ibadet ve şükür onun yarattıklarına değil, bu nimetleri yaratana layıktır.
Arapça Rab kelimesi bu anlama gelir. Melik ve Malik, kefil olan, rızık veren, ihtiyaçları karşılayan, koruyucu, hükümdar, hükümran, kanun koyan, yöneten ve düzenleyen Allah tüm bu anlamlarıyla alemlerin Rabbidir. Arapça Rahman kelimesi mübalağa sigasıyla rahmet ve merhamet anlamını, anlamını ifade etmesine rağmen bu ifade bile Allah'ın sınırsız sıfatlarını ifade etmekte yetersiz kalır. Bu nedenle yetersizliği kapatmak için aynı kökten türeyen bir kelime olan Rahim kelimesi kullanılmıştır. Allah'ın Rahman esirgeyen ve Rahim bağışlayan olduğu söylendikten sonra hemen onun din hesap gününün sahibi olduğu belirtiliyor. Bu şekilde esirgeyicilik ve bağışlayıcılık özellikleri hiç kimsenin onun kıyamet gününde gelmiş geçmiş bütün insanla, insanları toplayacağı ve herkesten yaptıklarının hesabını soracağı gerçeğini unutmamasına neden ol, olmayacaktır. Bu nedenle bir Müslüman Allah'ın sadece merhametli değil, aynı zamanda adil gerçeğini de hiçbir zaman unutmamalıdır. Bununla birlikte Allah dilediğini bağışlama ve dilediğini cezalandırma yetkisine sahiptir. Çünkü onun her şeye gücü yeter. Bu nedenle akibetimizi iyi veya kötü kılmaya yetkisinin onun elinde olduğu konusunda kesin bir inanca sahip olmalıyız. Arapça ibadet kelimesi üç anlamda kullanılır. Tapma ve bağımlılık, boyun eğme ve itaat etme, hüküm altına girme ve kulluk yapma. Burada bu üç anlama da gelir. Yani biz yalnızca sana ibadet ederiz, yalnızca senin kulların ve köleleriniz, yalnız senle bu tür bir ilişki içindeyiz ve bu üç anlamıyla da senden başka hiç kimseyi mabut kabul etmiyoruz. Senin yardımını dileriz çünkü senin alemlerin Rabbi olduğunu, her şeye kadir olduğunu ve her şey üzerinde hükümdar, hükümran olduğunu biliyoruz. Bu nedenle istek ve ihtiyaçlarımızın karşılanması için yardımını isteyerek sana yöneliyoruz. Yani hayatın her safhasında biz doğruluğa, bizi doğruluğa iletecek yolu bize göster. Bizi hatalardan, kötü akibetlerden koru ve sonunda bizi başarıya ulaştır. Bu kulun Kur'an okumaya başlamadan önce Allah'tan istediği şeydir.
Kul Allah'a kendisini hayatın her döneminde bilgi eksikliğinden kaynaklanan şüphe ve kararsızlık labirentinden koruması ve doğru yola iletmesi için dua eder. Kul aynı zamanda Rabbinden bunca sapık yol arasından kendisine hayatta doğru yolu göstermesini diler. Bizim istediğimiz doğru yol, senin nimet verdiğin ve desteklediğin kimselerin takip ettiği yoldur. Bu nimet verilen kimselerin yeryüzünün geçici nimetlerinden yararlandıkları halde sapan ve Allah'ın gazabına uğrayan kişiler olmadıklarını göstermek içindir. Gerçekten kendilerine nimet verilen kimseler doğru, doğru yaşayışları nedeniyle kurtuluşa erenlerdir. Bundan da anlaşıldığı üzere nimetler kelimesi ile zalimlerin, firavunların, Nemrutların ve Karunların bile yararlandıkları ve bugün de doğru yoldan sapan birçok kötü işler, işlerle uğraşan kimselerin yararlandıkları bu dünyanın geçici faydaları değil, doğru bir şekilde yaşamanın ve Allah'ın rızasını kazanmanın sonucu olarak bahşedilen hakiki ve sürekli nimetler kastedilmektedir. Fatiha Suresinin sonu. Sadakallahu lazım.